Adnan Oktar, yüz bin yıl bile verseler İslam'a, Kur'an'a hizmet etmeye devam edeceğim. Sayın Adnan Oktar'ın yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde katıldığı duruşmadaki ifadelerinden. Dikkat ederseniz suikastlar silsilesi devam ediyor. Ve bütün bu suikastları organize eden İngiliz derin devletidir. Ama bana güçleri yetmedi, öldüremediler ve öldüremiyorlar da. Fakat işte müebbet ceza verdirterek kendilerince oyun oynayacaklarını sanıyorlar. Mesela sekiz bin yıl, on bin yıl. Ben de diyeceğim ki, ya mahvolduk, bittik falan diyeceğiz. Savcı Bey de diyor ki, daha hala moral motivasyonu devam ediyor, diyor. Ben Allah'ın kuluyum, ben de moral motivasyon asla bitmez. Moral motivasyonumu Allah şehitlikle durdurur. Onun dışında durmaz, boş yere bununla uğraşıyorlar. Yüz bin yıl bile verseler, İslam'a, Kur'an'a hizmet etmeye devam edeceğim, ben böyle şeyden etkilenmem. Boş yere İngiliz derin devleti bu tiyatroyu oynamaya devam etmesin, hiçbir netice alamaz. Ne beni öldürmeye gücü yeter, ne de durdurmaya gücü yeter. Hodri meydan diyorum. Ellerinden geleni ardına koymasınlar, dolayısıyla Türk devletini bu konuda oyuna getiremezler. Asil mahkemenizi oyuna getiremezler.